Serkan her şeyi internete atıyorsun ama rezil ediyorsun.
Paraları kazanamam ama neden böyle yapıyorsun?
Evet Mehmet abi öyle söylüyor.
Benim kabarma halim aslında ele güne.
Koyma.
Hayır, bunu da koyacağım.
Koyma koyma.
Koyacağım koyacağım.
Sormayın abi. İnternette yayınlamış bu dedi.
Ya o, o, o bir şey mi? Daha neler dedim Ömer abi.
Ulan ayran servisini sen yap bari ya.
Ayran herkes ayran içiyor abi.
İkiye ikiye. Ortadan şalgam, en sonunda kola. Para çektik biz.
Murat evde peçetelik var mı?
Aslında bu fena da
Evet, Uğur'umuzu. Uğur onu paket yaptır. Evet. Musa Velihat Kokoreççi Velihat'ı.
Küçük kardeşlerin birden çoktandır görmedim onu.
Şöyle kendimi de çekeyim.
Tamam ben de var. Serkan su içiyor mu lan?
İçiyorum kaç.
Al.
Songül oradan alınmaz, bu tarafa yollanır.
Özüm ne var onun içinde diyor.
Songül su
Uğur Bey pipet var mı?
Uğur Bey.
Çek beni çek.
Uğur Bey.
Bugün bütün hesabı Ömür ödeyecek. Dalga para açtıracak ben tamam.
Kimi diyor kimi?
Uğur Bey.
Ağanın eli tutulmaz canım. Ağalık, ağalık hep almak, almakla olmuyor.
Hanıma. Öyle mi? Hanıma.
Adam yengesiyim lan ödemem mi ya?
Nerede dururum kokoreç salonunda ya.
Veli eşeğe soruyor. Arkadaşlar bekliyor, gidelim mi ona göre telefon bekliyor diye.
Ben kendi yediğimde de yetirmiyor, bir de hanımı getiriyor. Hanım da iki canlı.
Gelemedi ki. Adam gelemedi yoksa.
Nereye? Ne yapar Veli?
Adam değil mi?
Bir şeyde yatardı ya, odunlukta yatardı ya.
Neşe, neşe eve mi alacak onu o zaman?
Bak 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 biz konuşuyorum bak. Biz konuşuyoruz bak.
Ve, Veli odunlukta yatardı ya, eşeğe cevap vermese.
Ne gidin eşem diyor. Neşe de ben tüy alacağım.
Bana gelin ya. Bana, bana gelin.
Şimdi vallahi özür. Şimdi evde evde kapıda kalan görüyor musun gelsin?
Serkan'a bakar mısın? Hemen flashlar yapıyor.
Evet, şeyi gördük. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şöyle gelebilir miyiz?
Ve
İlaçlar.
Hoş geldiniz. Biz kokoreççi bir ev sahipleri olarak <laughs> Serkan. Ben kameramanın havalesi.
Bugün sizin oradan geçtik de babamla. Baktım şöyle kafamı çevirdim senin tarif ettiğin yere.
Kokoreççide yaşıyor.
Kazan kokoreci doğru.
Ben buradan var ya paketi düşeceğim ya, hiç beni çekmiyor.
Çekiyorum canım sen de.
Yazık oğlum kıza lan. Bak bak kameraya bak.
Yalnız bıyıklarını sil. Ayran içtikten sonra şöyle.
Ay içmedim lan.
Biz de bekliyoruz sana ayran.
Biz Saksız kente gidiyoruz.
Taklit kente mi?
Ömür onların hepsi çok sokuluyor. Normalde bu kadar muhatap değil.
Canım kardeşim be.
Ben var ya kokoreç günlerini çok seviyorum. Bütün bir yerde nasıl sevmiyorlar öyle. Ağzında küçüklüğe bak, küçük çekiyorsun.
Biri beni zoom'la da bir çek lan. Kanka.
Burayı internette veriyor ha.
İnternete verin.
Yayınlıyor valla ha.
Yapma ya.
Hadi bekliyorsunuz gene valla bedavadan valla. Veriyor lan.
Nur değişiyor böyle.
Böyle ilk istiyorum
Zoom yaptım zaten Nuri dayımı.
Wi-Fi servisimiz.
Ne?
İstanbul usuller parmak kaldırsın.
Hadi bakalım.
Ne yapayım daha şimdi?
Onun farkı ne?
İçinde domatesle soğan öldürülüyor öyle.
Evet.
Abi ilaçları yoldurmuşlar.